Balıklar bizden korkup kaçtılar galiba.
Giderken bari balık alalım da Yıldız ablama rezil olmayalım.
Dün gece Feride'ye evlenme teklifi ettim.
Ne? E abi şimdi mi söylenir bu? İşte budur. Tebrik ediyorum. E hadi sarılmıyor muyuz?
Ya dur be oğlum. Daha cevabını bile bilmiyorsun.
Ya evet demiştir abi. Feride yıllardır aşık sana. Da sen görmüyordun onu.
Çok geç olmadan fark ettim ama.
Eh, yani yakında düğünümüz var. Da büyük Kozan kesin kıyameti koparacak.
Hiçbir şey umurumda değil. Eğer babam karşı çıkarsa beni kaybeder.
Ama abi Feride narindir. Onu kırmalarına izin verme. Allah! Yakalandık. Ablam. Biricik ablamla mı görüşüyorum efendim?
Yok öyle biricik falan deme. Hani beni de alacaktınız giderken?
Vallahi planlı değildi abla. Abimi uyku tutmamış da işte bir anda buraya geldik.
Aa, ne oldu ki Cüneyt'e? Niye uyku tutmamış?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ya hiçbir şey yok abla. Adam dalga geçiyor.
Abi, abi bıraksana.
İyi tamam tamam itişmeyin. Bu seferlik böyle olsun. Ama bir daha götürmezseniz darılırım. Deli bunlar ya. Allah Allah. Nesi var acaba Cüneyt'in? Niye uyuyamadı? Sen bir şey biliyor musun Feride?
Yok abla.
Allah! Handan'ı unuttum ben ya. İşe götürecektim, kıza söz vermiştim.
Oğlum sen ne sarsak bir adamsın ya. Hadi topla da gidelim şuradan.
Alo.
Aşkım neredesin sen?
Bebeğim on dakikaya geliyorum, yoldayım.
Unuttun değil mi? Biliyorum ben. Numaracısın işte. Bak çabuk gel ama bekliyorum, tamam mı?
Hayatım hiç sorun yok, telaş yok. Mehmet Kemal uçarak geliyor.
Tamam o zaman görüşürüz aşkım.
Abi, benden sana bir kardeş tavsiyesi. Madem pimini çektin o bombanın, at elinde patlamasın. Bir an önce söyle herkese Feride ile evleneceğini.
Saklayacak bir şeyimiz yok ki zaten ortada. Feride istediği için sustum ben. Ama artık yeter. Akşam aile meclisinde her şeyi açıklayacağım.
Ben o zaman akşam evde olmayayım. Şimdi Osman Kozan hedef falan şaşırır.
Büyük desteğin için çok teşekkür ederim kardeşim.
Bir şey değil sevgili abicim. Abi on dakika dedik Handan'a. Geç kaldık abi, yürü abi hadi.
Efendim kardeşim. Heh, bıraktın mı Handan yengeyi? E tamam, gelmişsin o zaman. Tamam. Hadi ben durağın yakınlarındayım zaten, bekliyorum. Hadi görüşürüz.
Ne oldu? Kapattı mı bizim kiracı borcu?
Sevgi Hanımlar mı?
Ha?
Bahar Hanım kızım getirdi biraz sağ olsun.
Gerisini unut zaten. Ya bir gün olsun borçlarına sadık kalmadılar. Ne iş yaptıkları da belli değil ki. Anası ayrı bir alemde, kızları ayrı bir alemde. Bir tuhaf insanlar. Şu mahalleden bir çekip gitseler de biz de kurtulsak. Neyse hadi hayırlı işler. Kal selametle.
Güle güle.
İhsan abi.
Ne var?
Yakışıyor mu sana böyle konuşmak?
Sana ne be? Allah Allah.
Edepli ol. Kimseyi konuşturmam. Ne Bahar ne annesi hakkında.
Bak sen. Ne o? Yoksa kızına mı göz diktin?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
<laughs> Hangisine? Ufağına mı büyüğüne mi? Yoksa ikisine birden mi? Oldu olacak. Anasını da bana ayarla ha. Olur mu?
Gebertirim lan seni!
Lan sen.
Polat! Yasin koşun lan! Olur burada baba! Ne bağırıyorsun lan sen babama? Ha?
Sen kaç koçum, benim derdim babanla.
Yok ya. Baba sen doğru dükkana git.
Ne gideceğim dükkana be?
Lan git dükkana!
Adam mı lan senin baban? Adam mısın lan sen?
Babam adam değil de sen misin adam lan? Ağzını burnunu kırarım lan senin. Senin var ya.
Lan gelin lan, hepiniz gelin lan.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Berat'a baktım ama.
Berat, Berat buralardaydı ama.
Berat! Kardeşim, iyi misin?
İyiyim.
Ne yaptın Berat'ım?
Pis kesti.
Berat, ne oldu oğlum? Dayan, ben oksijen falan getireyim. Dayan oğlum, dayan. Sargı bezi falan getireyim. Dayan oğlum.
Berat al suyu iç bakayım.
Sağ ol abi.
Geldim evladım geldim. Hadi geçmiş olsun evladım.
Sağ ol abi.
Ben de bir durağa bakayım. Kimse kalmadı.
Kardeşim çok sağ ol her şey için ya.
Şu hale bak. Ne diye bulaşıyorsun oğlum ite kopağa? Ne diye kavga ettiniz? Ne diye delirdin?
Ne bileyim oğlum ya. Öyle ileri geri konuştu benimle tepem attı işte.
Neyse kalk. Doktora gitmemiz lazım.
Ne doktoru ya?
Nazoş görürse çok kızar bak.
E, bak, sakın, sakın. E, ben akşam eve gidince ona kaza oldu falan der bir şeyler söylerim. Ayrıca bunun da doktorluk bir işi yok zaten.
Oğlum o şerefsizlerden de şikayetçi olmadın.
Ne şikayetçisi oğlum ya. Dua et herifler bizden şikayetçi olmasınlar. Fena benzettiniz adamları. Ayrıca olay büyümesin. Olay büyürse ben işimden olurum. Neyse hadi geç kaldım ben gidiyorum.
Saçmalama hadi sen evine hadi. Ben çıkarım senin yerine sefere.
Olmaz öyle şey.
Oldu bile. Nasıl kullanacaksın oğlum bu halini? Nasıl vites değiştireceksin? Ver hadi anahtarı ver.
Ya ama...
Kaptan bir sopa da benden yeme şimdi.
İyi öyle olsun. Sırada bizdeydi, ne oldu acaba ya?
Ben bakarım.
İyi bakalım. Hadi rastgele o zaman.
Hadi.